Elazığ'da hasar tespit çalışmaları depremin büyüklüğünü de gözler önüne seriyor. Depremin merkez üssüne yaklaşık üç yüz kilometre uzaklıkta bulunan Elazığ'da ağır hasarlı bina sayısı sekiz bine yaklaştı. Bir binanın çöktüğü şehirde şimdiye kadar yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi altı binanın incelenmesi tamamlandı. elli üç binanın yıkık olduğu Elazığ'da kırk sekiz binanın acil yıkılacak kategoride olduğu belirlendi. Şehirde ayrıca yedi bin dört yüz iki binanın ağır, beş yüz on iki binanın orta, yedi bin dokuz yüz on bir binanın hafif hasarlı olduğu kaydedilirken on bir bin altı yüz doksan dört bina ise hasarsız olarak tespit edildi. Ekiplerin şehir genelindeki incelemelerinin sürdüğü belirtildi.